Aracınızın altyapısında bulunan fakat çoğu kişi tarafından bilinmeyen özelliklerin olduğunu biliyor muydunuz? Haydi aracımızın gizli özelliklerini keşfederek eksikleri tamamlayalım.
Alarm özelliğimiz, kablosuz CarPlay. 2024 ve sonrasında olan kumandadan camlar indirme bu aracımızda aktif olarak çalışıyor. 2023 son aylarında bazı araçlarda var ama genelde 2024 sonrası araçlarda destekliyor. Bu aracımızda opsiyon olarak şeritte kalmayı da yaptık. Buradaki tuştan ayarlayabiliyoruz. Şeritten çıkma ikazı devrede. Bu aracımızda vardı zaten. Biz şeritte kalmayı aktif ettik. Araba kendini şeritte tutuyor herhangi bir müdahale etmeden. Kilit onay sesimiz, aracı kumandadan kilitlediğimizde bu şekilde korna onayı yapıyor. Şu an araç kilitli, otomatik follow me devrede, 30 saniye boyunca kısa farlarımız bu şekilde yanıyor. Aracımız şu an çalışır vaziyette. Kumandayı kullanabiliyoruz. Kilitleme, açma. Araç konfigürasyonunda gelişmiş çekiş kontrolü, ESP açma, kapama bunu kullanabiliyoruz. Otoyol sinyal modu 1.3.5 olarak ayarlayabiliyoruz. Otomatik park sonrası aydınlatma süresini ayarlayabiliyoruz. Kadranda teker referansı bu şekilde aktif olarak çalışıyor. Geri vitesi aldığımızda kadranda park sensörümüz de yine aktif. 5 farklı modumuz oldu ve kalan moddan başlama yaptık. Aracı hangi modda kullanırsanız tekrardan bindiğinizde o moddan devam ediyor.
Aracınızla ilgili daha fazla bilgi ve dönüşüm videosu için RENOLOCK'u, yani bizi takip etmeyi unutmayınız.